Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Hanker'i işleyeceğim. Tüm ayrıntılarıyla, tüm detaylarıyla eğlenceli bir şekilde işlemeye çalışacağım. Videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, abone olmayı ve videom yüklendiği zaman hemen size bildirim gelmesini istiyorsanız da bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bugün keyifli bir video olacak. Çünkü Bilal Bey'in, patronum Bilal Özcan'ın söylediklerinin doğru çıktığını erkenden size kanıtlamış olduk. Bu yüzden mutluyum. Nedir o kanıt? Sizlere detaylı bir şekilde anlatmak üzere buradayım. O halde hız kesmeden hemen başlayalım. Öncelikle o kanıtla başlayalım. Ben fikrimi de söyleyeyim. Daha sonra reytingleri Sen Çal Kapımı dizisinin akıbetine geçelim ve o detaylarla ilgili de size bilgi vermiş olayım. Öncelikle Nilperi Şahinkaya ile başlayalım. Yasak Elma dizisine Cansu rolüyle katılan Nilperi Şahinkaya, Sen Çal Kapımı dizisi başrolü Kerem Bürsin'le biliyorsunuz Aynen Aynen dizisinde partner oldu. Ve Kerem Bürsin'le sahneleri de oldukça konuşuldu. Bebek'te yürüyüş yaparken yakalanan Nilperi Şahinkaya pot kırdı. O pot neydi? O pot şuydu. Detayı sizlerle paylaşayım. Nilperi Şahinkaya geçtiğimiz yaz yaptığı çok yakışıyorlar yorumu ile Erçel ve Bürsin arasındaki aşk iddialarını biliyorsunuz güçlendirmiştir. Ve son röportajında yine çok konuşulacak bir açıklama imza attı. Kerem Bürsin ile birlikte Aynen Aynen'de yer alan ve rol gereği gelinlik giyen Şahinkaya, Hande Erçel'in sete ziyarete geldiğini anlattı. Aslında bu gelinlik giyme olayı Kerem Bürsin'le alakalı olan da bir şey. Hatta Nilperi Şahinkaya bununla alakalı hani senarist ve Kerem Bürsin biraz seyirciyi güldürmeyi hedefliyor ve kadın erkek ayrımına dikkat çekiyor ve hani kadınların erkek gibi, erkeklerin de kadın gibi giyinebileceğinin vurgusunu yapmak için böyle bir senaryo yazdıklarının altını çizmiş. O konuya geleceğim ama burada şu önemli bir detay. Nilperi Şahinkaya pot kırdığını fark ediyor ve sonra bununla ilgili gelen sorulara da cevap vermekten kaçıyor. Aslında normal bir şey söylediğini zannederken kırdığı potu daha sonra anlıyor. Ben şimdi size bu konuda fikrimi söylemek istiyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ne diyorlar? Biz sette çok iyi anlaşıyoruz, yakın arkadaşız, rolümüzün hakkını veriyoruz. Tabii ki veriyorlar, o ayrı bir mesele. Ama Hande Erçel neden Kerem Bürsin'in setine ziyarete gidiyor? Yani dışarıda da görüşebilirler, farklı bir yerde de görüşebilirler. Sette zaten 7/24 birlikte olduklarını söylüyorlar. Neden Hande Erçel Kerem Bürsin'in setine ziyarete gitti? Bence aşkın en büyük kanıtını rol arkadaşı Nilperi Şahinkaya patlattı. Bunun bu kadar erken olmasına şaşırdım açıkçası. Ben size şöyle söylüyordum. Dizi bittikten birkaç ay sonra mutlaka ortaya çıkacaktır diyordum. Rol arkadaşı Nilperi Şahinkaya bombayı patlatmış.
Hadi bakalım. Bu dönemde defterler, kitaplar ucuzlukla açılsın diye biz Türkiye'nin her yerinde bir ağ çalışıyoruz.
Açıkçası memnun oldum bu duruma. Neden derseniz, Bu durum beni sevindirdi çünkü patronum Bilal Özcan adeta kendini paraladı. Aşk var, aşk var, aşk var. Nispar'la alakalı da, yani Nisa ve Barış'la ilgili de böyle söyledi ve aylarca tepki almasına rağmen, fanlardan bir sürü olumsuz yorum almasına rağmen ısrarla aşk var dedi. O aşk kanıtlandı. Şimdi sıra Hanker'de, yani Hande Erçel, Kerem Bürsin'de. Nilperi Şahinkaya resmen aşkın varlığını ispatlamış oldu ve fanlar o kadar mutlu oldu ki haliyle mutlu olursunuz. Ve şöyle de bir şey var. Bilal Bey'in ne kadar haklı çıktığını da görmüş oldunuz. O yüzden YouTube kanalımızdaki videoları izlemeye, seyretmeye devam edin. 44 yıllık gazetecinin YouTube kanalındaki içerikler sizler için titizlikle bir araya getirilip sizlerin karşısına geçerek sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili benim düşüncelerim bu şekilde. Açıkçası sevindim, mutlu oldum. Haberimizin doğrulanmasına, bir ağızdan, tek bir ağızdan doğrulanmasına az kaldı. Onlar da Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den beklediğim açıklamalar. Bence dizi bittikten sonra onlardan da bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim. Ben videolarımın çoğunda reytinglerden bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi reytinglere gelelim. Reytinglerde geçen haftalarda Sen Çal Kapımı dizisi totalde ilk ona girememişti. Bu hafta bakalım totalde Sen Çal Kapımı dizisi kaçıncı sıraya yerleşmiş söylüyorum. Totalde ilk 10 programında Gönül Dağı 1, Kuzey Yıldızı İlk Aşk 2, Gülbin Tosun Fox Haber 3, İbo Show 4, Show Ana Haber 5, Survivor 6, Gönül Dağı'nın özeti 7, Kuzey Yıldızı'nın özeti 8, Sen Çal Kapımı 9. sırada ve 10. sırada Kanal D ana haberi görüyoruz. Sen Çal Kapımı ilk ona dediğim gibi girememişti geçen hafta. 12. sıradaydı. Şimdi 9. sırada. Yani reytinglerde çok iyi değil. Özellikle bu dizilerin özetlerinin bile Sen Çal Kapımı dizisini geçmesi yani birazcık sallantıda olduğunun göstergesi. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Aslında biraz yorumları da okudum. Hatta buradan yorumlara da bakmak istiyorum. Şimdi Sen Çal Kapımı dizisinin fragmanını seyrettim değerli takipçiler. Bir defa fanlar da çok kızmış. Son yorumlara baktığım zaman fanlar diyor ki yani bu şekilde yapmanıza gerek var mıydı? Yani bizi diziden soğutmanıza gerek var mıydı diyorlar. Bence haklılar. Yani klasik tamam klişe dizilerde oynamaktan söz etmişti Kerem Bürsin Yıldız Teknik Üniversitesi'nin röportajında. Ama şimdi iyice klişeye gitmesi fanları da haksızlık değil mi? Hafızasını kaybediyor. Sonra bir süre sonra hafızasını hatırlayacak. Biz bunları zaten daha önce izlemedik mi? Yani daha farklı bir senaryo yazılamaz mıydı? Senaristler daha farklı içerikler üretemezler miydi? Birbirinin devamı olan diziler biraz tadımızı kaçırıyor açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. İlla ki hatırlayacak. Hepiniz biliyorsunuz hatırlayacağını.
Ama birkaç bölüm fanların canı sıkılacak. Yorumları okuduğum zaman bakın gerçekten tam anlamıyla fan olan kişinin yorumlarını da okudum. O fan sayfalarını. Gerçekten onlar bile sıkıldıklarını ifade ediyorlar ki ben bile artık gerçekten bu tarz şeyleri görmekten sıkıldım. Hani Bige Önal'ın gelmesi iyi olmuş mu? Olmuş olabilir ama yani senaryoyu beğenmedim. Gerçekten klişelerden birazcık sıkıldım galiba. Fragmanla ilgili söyleyeceklerim bu şekilde. Bir de bir diğer detayda daha haklı çıktığımızı gördünüz. Hem aşk iddialarıyla alakalı Nilperi Şahinkaya'ya örnek gösterdim. Hem de Kerem Bürsin ve Hande Erçel sette tartıştı mı diye bize sordunuz. Ben de size dedim ki öyle bir şey yok. Bizden duymadıkça da lütfen inanmayın dedim. Kerem Bürsin hikaye attı ve Hande Erçel'i baştan aşağıya video ile çekerek paylaştı. Yani aralarında bir tartışma durumu söz konusu olsa Hande Erçel'e hikayesine yer verir miydi? Yıldız Teknik Üniversitesi'nin sorduğu soruda Hande Erçel'den güzel bir şekilde bahseder miydi? Özetle değerli takipçiler, sizlerin karşısına çıkarken titizlikle çalışıyoruz ve bir şeyi atlamamak için burada bilgisayarım açık. Tekrar tekrar bakıyorum ki sizlere eksik bir şey anlatmayayım, sizlere doyurucu bilgiler vereyim. Tabii ki bu arada beni bazen Bilal Bey ile karşılaştırıyorsunuz. Bilal Bey ile beni karşılaştırmayın. 44 yıllık bir gazetecinin tecrübesiyle onun öğrencisinin, daha yeni başlayan öğrencisi bir olamaz. O duayen bir gazeteci, ben de onun öğrencisiyim. Tabii ki Bilal Bey'den ders alarak kendimi geliştirmeye ve sizlere daha doğru şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çünkü burası Bilal Bey'in YouTube kanalı. O yüzden mutlaka Bilal Bey'in videolarını izlemeye devam edin. Ben de sizlere elimden geldiğince farklı içerikler sunmaya çalışıyorum. Bu arada Gamze Erçel'le Hande Erçel geçtiğimiz günlerde trafikte karşılaşmışlar ve birbirlerine selam vermişler. Arabadan arabaya. Öncelikle şöyle bir detay vardı, görmüşsünüz. Geçtiğimiz günlerde Hande Erçel ablası Gamze Erçel'i arayarak abla sette acıktık, hani yemeğimiz yok tarzında bir mesaj atıyor ve Gamze Erçel hemen bir sürü yemekleri hazırlayıp sete gönderiyor. Aralarındaki bu kardeş bağı, bu kardeşlik o kadar güçlü ki Hande Erçel sayesinde de aslında Gamze Erçel'in, bence ben böyle düşünüyorum. Tamam, Gamze Erçel oyunculuk yaptı ama kardeşi Hande Erçel'in bu kadar tanınması sebebiyle de bence sosyal medya anlamında bu kadar güçlendi ve bu kadar takip ediliyor. Ve ben Gamze Erçel'i Hande Erçel'e göre daha güzel buluyorum. Yani bana öyle geliyor. Ha dersiniz Hande Erçel çirkin mi? Tabii ki hayır. İki tane çok güzel kadın görüyoruz. Gamze Erçel'in yüz hattı bana göre daha güzel geliyor. Yani ben daha güzel buluyorum, bilmiyorum. Bir arada Hande Erçel'i daha güzel buluyordum. Son zamanlarda Gamze Erçel'i daha güzel buluyorum. İkisi de gerçekten çok güzel kadınlar.
Anneleri de zaten çok güzeldi. Böyle anne konularına girince de nedense böyle insan duygusallaşıyor. Harika iki tane evlat yetiştirmiş. Gamze Erçel'in kızı Mavi'yi de her gün gerçekten takip ediyorum. Her gün hikayelerine giriyorum. Maşallah. Gerçekten çok tatlı. Eşiyle de çok yakışıyorlar Gamze Erçel. Uyumları harika. Ve Hande Erçel'in de gerçekten Gamze Erçel'e destek olduğunu, Gamze Erçel'in her zaman Hande'ye destek olduğunu görmek çok güzel bir örnek. İnşallah uzun sürede hep birbirlerini desteklerler. Onları da takip etmeye devam ediyorum. Bir ara sizinle Murat Dalkılıç ayrıntısını da paylaşmıştım. Gamze Erçel'le ben Murat Dalkılıç'ın, Caner Yıldırım'ın arkadaş olarak görüştüğünü düşünüyorum. Ama bunun Hande Erçel'le alakalı olmadığı kanısındayım. Zaten ben Hande Erçel'in Kerem Bürsin'le bir beraberlik yaşadığını düşünüyorum. Zaten Nilperi Şahinkaya da röportajında ağzından kaçırdı. Ben fanların bize birkaç mesajlar geldi. Kendini gazeteci olarak gösteren çocuk yaştaki kişilerin yaptığı, sadece sayfalarını büyütmek için yaptığı asparagas haberlere inanmaması gerektiğini söylüyorum. Buradan isim vermeyeceğim. Sadece lütfen sizden ricam, gerçekten gazeteci olan kişilerin yorumlarına bakın. Diğerlerinin sizi takip anlamında kullanmak için yaptığı hamlelere lütfen itibar etmeyin, bize de atmayın. Biz zaten doğrusunu bulup sizlerle paylaşırız. Alta yazıyorum. Eğer her şeyden anında haberdar olmak istiyorsanız Bilal Özcan Official lütfen takip edin. Hande ile Kerem'in arası bozulursa söyleriz. Aralarındaki aşk kendi ağızlarından da ispatlanırsa yine hemen paylaşırız. Özetle Hanker'le ilgili tüm gelişmeler hem bu YouTube kanalında olacak hem Bilal Özcan Official Instagram sayfasında olacak. Benim gördüklerim, son gelişmeler bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da mutlu olurum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bugün bir video daha çekeceğim. Yapabilirsem bir video daha. O yüzden bugün gerçekten YouTube videolarımıza doyacaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.